Aşkım sen yine çikolata mı yiyorsun? Ama bak böyle giderse kas yanımdan yastık göbüşe geçiş yapacaksın, haberin olsun. Al iç şunu hadi.
Minişim ne yapıyorsun ya? Bırak onu.
Ne oldu be?
Osman'ın bardağı o. Hep onunla içerdi çayı.
Sen Osman'ı özledin. O yüzden bu hırka çikolata kombini.
Yok ya, ne özleyeceğim onu. Şeytan görsün yüzünü. Vurdu bana ya. Düşmanıymışım gibi vurdu.
Aşkım tamam boş ver. O şimdi seni mumla arıyordur, emin ol.
Neyse ya. Konuyu kapatabilir miyiz Minişim? Adını bile duymak istemiyorum onun.
Tamam. Oyun oynayalım. Havamız değişsin. Ha? Tavlaya ne dersin?
Yok ya. Osman olmayınca tadı çıkmıyor.
Maç atalım o zaman. Ha?
Bak. Osman bu tuşa öyle basardı ki içine göçtü. Hatta parmağında da yer etti biliyor musun? Parmağının tam şurasında nasır gibi bir şey oluştu.
Aşkım sen Osman'ı özlemedim diyorsun ama iki lafından biri Osman. Yani istersen ben gideyim, sen rahat rahat tut yasını.
Saçmalama Minişim ya. Yasmaz tuttum yok. Hem sen Osman'ı mı kıskanıyorsun?
Ne? Ne alakası var ya? Allah Allah. Hem senin bu evinin hali ne böyle, bu dağınıklık bana bile fazla. Ay. Ay. Ben de diyorum bu iğrenç ağır pislik koku nereden geliyor diye. Ya sen ne zamandır yakamıyorsun bu çamaşırları ya?
Bilmem. Osman yıkıyordu çamaşırları. Onu bana ver, bana ver.
Ne oldu be?
Geçen gün eve dönerken vitrinde görmüştü bunu. Çocuk gibi tutturmuştu. Bunu bana al, bunu bana al diye. Alınca da çok sevinmişti.
Osman değil mi? Osman yine. Osman. Bravo ya. Vallahi bravo.
Minişim ne olur anla beni.
Hı.
Osman sadece arkadaşım, kuzenim değil ki. Tek başına bir aile oldu bana. Kimsesizliğimi onun sayesinde unuttum ben.
Yani hep böyle küs kalacak değilsiniz ki. İlla bir gün barışacaksınız. Daha fazla üzme kendini.
Bilmiyorum Mine. Çok kırıldım. Çok acıyor burası. İkinci kez ailemi kaybetmiş gibi hissediyorum.
Hayır ya. Bana bak. Ben senin gelecekteki ailenim. Gel buraya. Seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum Osman.
Yeter be, bu yetti bu kadar artık. Ben gidiyorum.
<gasps> Of!
Bu paralar.
Tabii ya, tabii ya, tabii ya. Of, tabii ya. Pantolonumun değil, eşofmanımın cebine koymuştum ben ya. Ya aptalım ben ya, salağım ben ya. Allah kahretsin beni ya. Salağım ben, salağım ben, salağım ben ya, salağım ben ya, salağım ben ya.
Aa, hayır, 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 hayır sevgilim. Sakin ol, tamam. Tamam, sakin ol.
Artık beni hayatta affetmeyecek Osman ya.
Hayır, hayır, hayır. Siz kardeşsiniz. Kardeşler ne olursa olsun birbirlerini affederler aşkım.
Of.
Gel.
Of.
Gel buraya. Kıyamam sana.